Kripto Ailesi kanalından herkese merhabalar. Daha fazla kripto para gelişmeleri ve fırsat coinler için takipte kalın. Kripto para yatırımcıları uzun süredir Ripple SEC davasını takip etmeye devam ediyor. Kripto gündeminden hiçbir zaman eksilmeyen davada, kritik tarihler açıklandı. Ripple avukatı James K. Filan'ın aktardığı bilgilere göre, SEC ve Ripple cepheleri yarın itibariyle özet karar için takvim önerisinde bulunacak. Nihai karar için Ripple'ın daha erken bir tarih belirlemek isteyeceğini söyleyen Filan, SEC cephesinin ise davayı uzatabildikleri kadar uzatmak isteyeceğini aktarıyor. SEC'in yaptığı işlemleri ve açıklamaları ağırdan alması, Ripple'ın isteklerini karşılıksız bırakarak davayı yokuşa sürmesi, kaybedeceğini anlamasından kaynaklandığından dolayı olduğu düşünülmekte. Ripple ise dava üzerinde gayet emin adımlar atarken, SEC davasından galip olarak ayrılacağına inanıyor. SEC, Ripple davasını yokuşa sürmeye mi başladı? Yapılan açıklamalar, SEC'in davayı kaybedeceğini anlamasının ardından davayı yokuşa sürdüğünü düşündürtüyor. Çok daha erken son bulması gereken dava SEC'in çıkarttığı zorluklar sebebiyle ertelenmeye devam etmekte. Bu erteleme başvuruları her geçen gün artış gösterse de, birçok uzman Ripple SEC davasının bu yaz sonuna kadar son bulacağını tahmin etmekte. Ripple avukatı James K. Filan, davanın son bulacağı tarih hakkında ise şu sözleri aktardı. Tarafların kendi savunma belgelerini Haziran ayında sunacağı bir takvim göreceğimizi sanmıyorum. Özet karar önergeleri için daha gerçekçi bir zaman düşündüğümüzde bu belgelerin Temmuz ya da Ağustos ayında açılacağını söyleyebiliriz. Özet kararın Haziran ayına yetişmeyeceğini söyleyen Filan, Temmuz ya da Ağustos ayında kararın açıklanacağını aktarıyor. Yatırım tavsiyesi değildir. Daha fazla kripto para gelişmeleri ve fırsat coinler için takipte kalın. Unutmayın, bunlar benim şahsi görüşlerim veya fikirlerim değildir. Yeniden görüşmek dileğiyle, hoşçakalın.